Merhaba YouTube, merhaba millet. Herkese yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz kardeşim? Bugün malum ticarete atılmıştık. Mobil store işine girmiştik. Orada da işleri bayağı bir ilerletmiştik yani. Bayağı bir şeyler yapmıştık ama maalesef beklenmedik durumlar oldu ve dükkanı kapatmak zorunda kalmıştık. Şu anda dükkanımızı yeniden tekrar açıyoruz kardeşim. Sıfırdan. Sıfırdan zengin oluyorum part 1. <laughs> Biz sıfırdan zengin olma part 1'i yaparken siz de bu arada videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenebilirsiniz, kanala abone olabilirsiniz. Biz de o arada dükkanımızı açmaya gidelim şimdi hemen şuradan. Zengin oluyorum part 1. Hemen gidelim. Başla. Semt teknoloji. Teknolojinin kalbi kardeşim. Ya hadi geç burayı. Hadi oyun biliyorum. Zaten baştan oynamak zorunda kaldım. Dükkanı kapatmak durumunda kaldım. Şu kapat şurayı. Şurayı da kapat lan, ne oluyor oğlum? Lan lan yine kapı arasına sıkıştım. Koş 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 koş. Şimdi dandik dükkanı kapatmak zorunda kaldık. Başını en sıfırdan başlayacağız. Baştan başlayacağız. Mecbur. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Açıl. Eşyaları sırt çantası koymak ilk tuşuna basın. X'e bastım zaten. Benim bunları illa. Ya arkadaş yani tek tek mi götüreceğim illa ya? Bu ne çiledir arkadaş ya. Dükkanı zaten yeni açmışız moruk yani şu yapılan işe bak ya. Harbiden ya var ya dalacağım şimdi ondan sonra sövünce de niye sövdü oluyor ya. Delirtiyorlar adamı. Güzel ne güzel neşeli başlamıştık açmıştık dükkanı, neşe mi bıraktılar adamda ama neşe mi bırakıyorlar ki adamda? Adamda neşe mi bırakıyorlar? İlla cennete getirecekler. Telefon neredeydi ya? Şuraya bir mal alalım biraz ya. Vitrin getir abi, vitrin. Bana bir tane şundan ver, bir tane de şundan ver. Nerede lan mallar? Ters çevirdik herhalde. Şöyle dönmesi lazım. Lan nasıl dönmesi lazım ki bunun hiçbir bilgim yok ya. Ha, tamam burası şeye gelecek. Şimdi şunu tekrar. Ya bak o anana var ya, o anana bir selam gönderirim senin. O anana bir selam gönderirim. Babam var ya kahrolur ha. <laughs> Şimdi ben ne alabiliyorum? Telefon. 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane telefon al. Aksesuar. Dekorasyon, dekorasyon boş koy. Duvar kağıdını boş koy. Tavanı boş koy. Diğerde ne varmış bakalım. Buraları boş koy. Benim hızlı satış yapacağım. Müşteri çekeceğim. Zaten fazla da bir şey alamıyorum. Al şundan 5 tane falan. Envanter dolu diyor zaten abi. Telefonları ver abi.
Aç şurayı, şurayı da aç. Koy. Zaten şu anda en fazla yapabileceğim şey bu iki ürünü satmak. Başka da şeyim yok zaten. İşte parayı geliştirdikçe falan buralara yeni mallar koyabileceğiz. Şimdi şunları da al. Şunu da, şunu da ve sonra as moruk. Getir. As moruk. Getir. As moruk. Şimdi <clears throat> tap. Aksesuar. Şundan 2-3 tane daha al ya. Bu hızlı gidiyor moruk. Müşteri çekiyorsun, anladın mı? Bunlar müşteri çeken olaylar. Bunları alalım. Müşteri çekeceğiz bundan. Koy baba. Şunu da al. Şuraya bırak. Şunu da al. Şuraya bırak. Lan ne müşteri geliyor ne bir şey geliyor. Şu an var ya, sıfırdan başladık ya. Bütün emeklerimiz çöp oldu ya. Ama olsun, yılmayız kardeşim biz. Sıfırdan kaldığımız yerden her zaman devam etmişizdir. Ederiz, edebiliriz. Bundan hiç gocunmayız. Lan oğlum. Ama bir tık sinirlenebiliriz. Yani ona da yapacak bir şey yok. Şurayı da fullleyelim ya. Şöyle bir tane daha alayım ya. Aa, aksesuar aksesuar. Satın al. Şurayı tamamlayalım. Closed değil oğlum. Open de şuraya ya. Tebrikler, eğitim tamamladınız. Artık dilediğiniz gibi gelişebilir ve büyüyebilirsiniz. Kapatmak için Enter tuşuna basın. Enter. Evet. Dükkanımızdan mallar var. Almak isteyen var mı? Hanımefendi nereye gidiyorsunuz hiç buraya uğramadan? Buraya bir uğrasaydınız da öyle gitseydiniz. Bak şu iki kazma sapı büyük ihtimalle gelecek. Yani bir şey yapmadan gidecek. Dolayısıyla ben de burada bir ufak çaplı bir cinnet geçireceğim. Neyse, müşteri müşteridir. Memnun etmeye çalışalım, para kazanalım. İçeri girin bak, önlerine blok kuruyorum ki hani buraya yönlensinler. Yönlen. Yönlen. Aha yönlendi. Sen bir de gel, seni bir de buradan geçme. Hanımefendi buyurun. Hanımefendi lütfen buyurun. Hanımefendi. Buyur reisim. Konuş. Bir e-posta almak istiyorum. Sat. Abla ne olur satın al ya. Nokia 5 satıyor. Hadi anlaşalım. Maliyeti nedir? 100 dolar moruk ya. Teklif et. 99. Teklif et. Satın alıyorum. Almıyorum. Oğlum ben mi satıyorum, o mu satıyor? Ben anlamadım ya. Satın almıyorum. Siktir. O bana satıyormuş lan. Nokia 5 satın almak ister misiniz?
100 dollars. 99 dollars teklif et. Hayır, bu fiyatı kabul edemem, teşekkürler. Defol git lan o zaman. Benim burada işim gücüm var, uğraştırıyorsun beni ya. Ya reis, 100'den aşağı vermem ben buradan. Ananın 100 dollars teklif et. 90. Lan 9000 oldu. 90. 45 hadi al. Ver gitsin. Sat. 5 dolar kar ettik. Bir işe yaramadı yani. Neyse. Satamam. No, hey. Hadi anlaşalım. Ne kadar ödemem gerekiyor? 100 dolar teklif et. Defol git o zaman koçum. Buyurun hanımefendi. Çok bir kar edemedim ya bugün. Buga girdi bu kar ya. Of, ne var? Satın almak istiyorum. Anlaşalım. Fiyatı 100 dolar teklif et. 90 dolar. 60. 50 satmayı düşünürdüm. 50 hadi ya. Anlaşmayı kabul ediyorum. Sat. İyi, en azından. Dayı sen ne istiyorsun? Elimde iyi durumda bir Turbo Plus Pro var. İster misiniz? İlgilenmiyorum. Defol git. Burada sadece biz satış yaparız. Sadece biz satarız ya. Abla ne istiyorsun ya? Baga soktun oyun dükkanı ya. Senin ben ananı avradını ya. Lan ne istiyorsun ne? Konuş. Ablacım ne istediğini söyler misin bana? Yardımcı olayım sana. Dur dur. Kapatıyoruz dükkanı ya. Siktirin gidin lan. Çık git göt. Şu welcome open yazan şey var ya. Senin alırım o pantolonundan böyle içeri sokarım ona. Ha. Şerefsiz beni küfür et. Küfür etmeyeyim. Ne var oğlum vitrinin önünde öyle dondun kaldın vitrinin önünde ya. Çakacağım bir tane şimdi ağzının ortasına. Öbür müşteri de gitti bu salak yüzünden ya. Tövbe estağfurullah ya. Zaten doğru düzgün bir kar edemedim bugün. Lan geleceksen gel senin dükkana. Tokadı bir koyacağım şimdi. İçeri giren alışveriş yap, para kazanmam lazım. İçeri gir alışveriş yap, para kazanmam lazım. Oğlum gerizekalı mısın sen? Ha, beni trollüyor musun sen? Ha, salak. Ha, müşteri geldi dur. Buyur reisim. Bir öpe satmak istiyorum. Sat. Elimi ısırdım sinirden kanadı ya. Bunu cinnete getiriyorlar ya şerefsizler ya.
Buyurun, buyurun. Gel ablacığım. Ne istemiştin ablacığım? Gir içeri, gir içeri gir. Ne istiyorsun? Merhaba, Nokia 105 satın almak ister misin? Hadi anlaşalım. Buna bu arada ödemen gerekiyor. Yani bunu ödemen gereken 80 dolar moruk. Ya siktir git, 75 dolar ver. 20 ne 20, ben 40 alıyorum. 70. Kusura bakmayın ama bedeli ödemekte zorluk çekerim. Teşekkür ederim. Ya zorluk çekeceğin bir ürünün kapısında niye böyle dilencilik yapıyorsun ya? Çık git dışarı, defol git buradan pislik. 105 satıyor musun? Satın mı almak istiyorsun ya? 100 TL fiyatı al. Ben bunların konuşmalarına 19 dolar. Al sana 10. Bu da 9. Yavşak. 95 dolar. Ver. Hayır 90. 90 indirebilirim en fazla. Sen de çık git dışarı ya. Vallahi zaman kaybısınız ya. Tokada bir koyacağım. iPhone telefon satmak istiyorum. İlgilenir misiniz? Merhabalar. Apple iPhone 12 telefonu satmak istiyorum. Şimdi sana şuradan siktir git desem ayıp etmiş olur muyum? Bence olmam. Sen ne istiyorsun reis? AirPods satın almak istiyor. Al. Lan ayağımı ne ısırdı benim ya? Sinek mi ısırdı? Ben anlamadım. Ayı mı ısırdı anlamadım ya. Uf. Yeni gelen müşteriler var mı? Yeni gelen müşteriler. Müşteri. Kızlar. Hadi ablacığım içeri gir, alışveriş yap. İçeri gir, alışveriş yap. Sen zengin birine benziyorsun. Tomarla para bırakacak gibisin. Lan zaten zenginlerden nasıl zengin oluyorlar ki? Adamlar paranın kıymetini biliyor moruk. Ben buraya 5 tane telefon almıştım. İkisi gitmiş. Teknolojinin kalbi. Sem teknoloji. Bak böyle slogan vuracağınız bak. Bir bok almayacak. Beni burada uğraştırıyor bak. Satın almak istiyor. Tamam ver 50'den ver hadi ver. Tamam bir anlaşmaya var, kabul ediyorum. <laughs> Kabul etti lan. <laughs> Harbiden kabul etti yani. Ama şöyle bir şey var. 10 dolar kar ettim. Yine fazla bir şey kar edemedim ki. Ben buraya yeni telefonlar getirmek istiyorum. Bir bakalım dokunmatik telefon alabiliyor muyum? Alabiliyormuşum. Aha geldi. Buyur reis. AirPods satın almak istiyor. Sat. Sat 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 sat. Semt teknoloji. Teknolojinin kalbi. Buyurun efendim. Teknolojinin tam kalbindesiniz. Buyurun efendim. Hoş geldiniz. Size ne geçir satabilirim. AirPods satmak istiyor. Sat. Buyurun efendim. Size de sattım. Sat.
Gel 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 gel. İşler açıldı maşallah. Reis. Sana da satayım ya. 50'den veriyorum reis. 50'den verdim. Teklif et. Hayır ödeyecek maddi imkanım yok. Oğlum 50 dolarlık parayı ödeyemeyecek maddi gücün yoksa telefon kullanmayacaksın. Şimdi çık dışarı, bir daha buraya gelme. Bunun... Ya, <laughs> ya ablacığım ne istiyorsun? Ne istiyorsun? Nokia C1 cihazımı satmak istiyorum. Ya siktir git. Dışarıda sat. Burada sat. Çık lan dışarı. Gel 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 gel. Gelsene lan buraya. Sen niye böyle şeyler yapıyorsun? Yani direkt buradan buraya geçebilirdin. Burası yaya yolu değil ki bir defa. Yaya yolu burası mı? Yaya yolu işareti yok yerde. Semt teknoloji. Teknolojinin kalbi efendim. Akşamüstü şu anda. Şu telefonları da elden çıkaracağım. Şuraya biraz şey koyayım ya. O yeni aksesuarlar alabiliyorum. Çok güzel, harika. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 5, 6. Şu malları şuraya yerleştirelim ya. Buyur abla, hoş geldin. Abla bak sana bunu satıyorum. 50'den veriyorum. Al çıksın diye uğraşıyorum elimle. 15 dolar. Hayır abla 50. Ya 50. 05 nereden çıktı lan? 50 dolar. Ablacım 49 dolar. Ya çık dışarı ya. Şimdi şu şarj kutusunu alacağım. İki yanağının arasına sokacağım, o olacak ha. İki yanağından nereye kastettiğimi anlamıştırsın. Ver ver ver. Biraz aksesuar koyalım da. Kornaya basma kardeşim boş beleş ya. Bir bok varmış gibi kornaya basıyorsun. Ne var? Nokia ya ablacım 60 dolar hadi ver. Hadi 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 hadi. <laughs> Siktir git, 59 dolara ver. 14 dolar diyor. 58 dolar. 57 dolar. Alamayacak sonunda. 56 dolar. 55 dolar. Ya çık dışarı ya. Ben burada işimiz var, gücümüz var. Sizle uğraşırız. Sat. Şu aksesuarlar iyi gidiyor moruk. Aksesuarlar cidden iyi gidiyor yani. Harbiden bak yani aksesuarlar çok iyi gidiyor. Kapatırım. Gel abi gel bak Sem teknolojidesiniz ya. Sem teknoloji ya. Teknolojinin çıktığı yer burası ya. Çıkış noktası burası ya. Ne istiyorsun? Bak gördün mü, aksesuar adam satın alıyor. Yine aksesuar satın aldım. Gel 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 gel. Bak baga girmeyin orada gel. Ne istiyorsun moruk? Samsung S4 mini. Ya dayı vallahi şimdi tokada bir koyacağım, kafanı sokacağım o aksesuar dolabından içeriye ha. Çık dışarı ya.
Neyse arkadaşlar, akşam oldu. Şu lavuğa da bakayım, içeri girecekse belki onunla bir şeyler çakabilirim. Ha, şerefsiz. Ya bak bacımla selamlaşacağım senin ama ha. Closet, kapat dükkanı. Bugün güzel geçti. Bayağı bir satış yaptık. Allah bereket versin. Şimdi gideceğim, biraz yatacağım, uyuyacağım. Sabah tekrardan dükkana geri geleceğim. Açacağım dükkanı. O zaman şöyle gidip yatalım biraz. Dinlenelim. Biraz uyumak istiyorum yani. Çok yorgunum. Uyumak istiyorum. Çok yordular beni bu insanlar. Uyu. Sleeping, sleeping, sleeping. Ben de uyuyayım biraz. Abi çok hızlı uyandım ya. Biraz daha uyusaydım keşke. Lan yine kapıya sıkıştım. Lan oğlum bu kapılar beni niye itikliyor durmadan ya? Yürü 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 yavrum yürü. Fistanlı sürü. Şimdi dükkana gidelim. Dükkan da yakında yani. O açıdan avantajlı. Açalım dükkanı. Aksesuar maksessuar var zaten. Ya şu telefonlardan Nokia 200, o da 200, hepsi 200. İki tane şuraya şey alayım ya. Akıllı telefon koyalım şuraya ya iki tane. Hatta şöyle yapalım. İki tane yeter ya. Yetmez mi? 1, 2. Ya iki tane daha aldım hadi. Ya şu kornaya boş beleş basmayayım ben moruk ya. Tamam. Ne istiyorsun bacım? TV Store cihazımı satmak istiyorum. Şimdi buradan dışarı çıkıyorsun. O götünü sallaya sallaya çık buradan. Gel gel. Yeni telefonlar geldi reis. Ne istiyorsun? Bu da şey aldı. Tamam. Sarf malzeme aldı. Sallana sallana geldi. İçeri girecek galiba. Girdi evet. Bu da yine aksesuar aldı. Güzel alsın. Oradan yolumuzu buluyoruz zaten. <laughs> Vallahi billahi aksesuarlardan yolumuzu buluyoruz ha. Diğer cihazlardan bir şey elde edemiyorum ya. Satamıyorum, satılmıyor. Fakir anasını satayım. Ya da pintiler bilmiyorum. Ya fakirler ya pintiler, ikisinden biri. Anlam veremedim yani. Şimdi. Dükkana gir. Dükkana gir, alışveriş yap. Aferin. Aferin. Çünkü burası semt teknoloji. Ya reis. Apple C'ye satıyorum. Ya reisim. 200 dolar be. Bir şey değil. Anlaşma bitti, kabul ediyorum. Harbiden sattım yani. Harbiden sattım. Sen neredesin ya? Senin resmini şu dükkanın girişine çakacağım reisim. Dükkanın girişine çakacağım resmini. Buyur abla, ne istiyorsun?
Hadi anlaşalım. Ya ablam 200 be. Ablam 190 veriyorum. Hayır, bunu ödeme maddi imkanı yoksa git buradan. Sıraya kaynadın ama neyse. Neyse, Nokia ne kadar ya Nokia? 105. 200 de ya, almayacak zaten. 199. 50. 50. 50. 50. Ya 45 ver hadi ya. 41 al git hadi, defol git ya. Sırf telefondan kurtulmak için 1 dolar karla sattım ya. 200 teklif et. 190 teklif et. Ha, geç onu. 190 teklif et. Ay, ne 147'si? Ne 147'si? 147 lan kaç para lan o? 150 dolar anasını satayım. 147 satar mıyım ben sana? 190. 180 al git. O kadar parayı ödeyemem. Yine de teşekkür ederim. Defol git o zaman paran yoksa ya. Pinti pinti uğraştırıyorsun beni ya. AirPods satın almak istiyor. Al. AirPods satın almak istiyor. Bunu da sat. Yani şu telefonu ben kaça aldım, kaça sat. Ya şu telefonu 1 dolar karla sattım. Sebebi de elden çıksın diye. Yani sırf elden çıksın diye. Şurada bir çay içeyim de kendime geleyim ya. Allah müşteri gelmiş. Abla sen de gir de. Heh, çok güzel. Reis sen ne istiyorsun? Charger sattım. Abla sen ne istiyorsun? Nokia C1. Nokia C1 kaç var lan? Nokia C1. Abla Nokia C1 sana Nokia C1 sana 190'a bırakırım abla. Hayır, bunu ödeyecek maddi imkanın yoksa çık git dükkandan dışarı. Yani seninle uğraşamam. AirPods sat. Çok güzel. Çok güzel. Buyur abi, hoş geldin. Hoş geldin. Ne istiyorsun? AirPods sat. Gel abla, hoş geldin. Sana da satayım bir tane saf malzeme, şarj aleti, marj aleti bir şeyler. Zaten hep onlar gidiyor moruk. Hep böyle aksesuar gidiyor. Dikkat et şuraya. Bak 4 tane telefon koydum. 5-6 tane telefon var. 20 tane işte şu Zamazingo'dan koydum. Abla hoş geldin.
Ablam sana 160 olur ya akşam. Abla ödemezsen çık dışarı. Çık dışarı. O iki yanağının arasına sokarım o telefonu. O yanaktan kastettiğim neresi olduğunu anlamıştırsın. Şimdi telefondan geçtim. Bak bana kesin bir şey satacak. Ya oğlum sik defol git lan buradan. Oğlum burada biz satarız. Niye anlamıyorsunuz ya? Burada satıcı biziz. Biz satarız. Niye anlamıyorsunuz ya? Gel abla gir içeriye. İçeri gir. İçeri gir. İçimden geçti. Şimdi şuradan tık tık tık. Ben yan komşunuz. Müşteri var mı ya? Eve mi gidip gelsem ya? Bir yemek yiyeyim. Müşteri yok lan. Oğlum dükkan mı kapalı? Yok açık. Şş, alo. Oğlum telefonun şarjı biten, telefonu değiştirmek isteyen yok mu lan? Allah Allah. Ya aksesuar dolabını fullesem mi acaba? Ne yapsam ya? Ya galiba aksesuar dolabını fullemek durumunda kalacağım. Sen ne istiyorsun? Nokia C1 satıyorum. Hadi anlaşalım ya. 200 ver. Üzgünüm ama fiyatı satın alamam. Teşekkür ederim. Çık dışarı o zaman ya. Ne uğraştırıyorsun beni burada ya? iPhone S. 200 moruk. Ya bunlar 96 yani dalga mı geçiyorsun 96? Ben 250 aldım. O kadar parayı ödeyemem. Çık o zaman da parayı ödeyemezsen dükkana gelme. Paran yoksa dükkandan içeri girme. Sefil. Sat. AirPods sattık. Sen de onu al git hadi. Sattım. Aksesuar sıfırlandı. Şimdi hemen şuradan aksesuar siparişleri verebiliriz. Aşağı doğru inelim bakalım. 1, 2, 3, 4, 5. Fulle moruk fulle. Fulle. İş yaparken geldin. Umarım bir şey satın alırsın. 160 veriyorsan verdi. Çık dışarı. 200 veriyor musun? 160 hadi sana da 160 olsun. Sik defol git. Hiç uğraşamayacağım. O kadar pazar yapan adam almayacak büyük ihtimalle. Fakir. Hay yani şöyle bir şey var abi. Paran olmamayabilir anlarım okey. Ama yani 200 liralık şeyi de 20 liraya almaya çalışmazsın. Ben zaten 130 lira para harcamışım onu satın alırken. Sen ne istiyorsun yavrum?
Merhaba. İlgilenmiyorum, çık dışarı. Yani aksesuar dolabını doldurduk kardeşim. Gelin alışveriş yapın ya. Niye es geçiyorsun dükkana sıfır? Ayakkabılara bak lan. Nasıl bir ayakkabı giymiş lan öyle? Şimdi. Semt teknoloji. Teknolojinin merkezi. Şuradan gözetleyelim bakalım dükkana kim giriyor kim çıkıyor. <laughs> Kendi dükkanımızı gözetleyelim ha. İçeri gir. İçeri gir, alışveriş yap. Aferin. Hep böyle ol yavrum. Satıyorum. Sattım. Bir tane gitti. Sen de içeri gir lan. Alışveriş. Abi, aha. Abla hoş geldin. Abla al bir telefon be. Yani gözünü seveyim bir telefon alın artık benden ya. Ya abla 190 dolar. Abla helal olsun sana ablam. Ablam benim. Yani moruk 200 dolar bak. Az önce ulan o kadın kadar olamadın. Sen ne biçim erkeksin lan. Abla sen ne istiyorsun? Abla defol git ya. Dükkanda kalabalık yapıyorsun ya. Konuş. Sat. İyi bir telefon sattım. 190 dolara güzel. Bir tane birçok da aksesuar sattım. Güzel yani. Şu telefonu elden çıkaramıyorum bir türlü ya. Şunu var ya 40'a vereceğim gitsin ya. Harbiden vereceğim gitsin yani 40'a. Gel abla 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 gel abla. Dükkanı diyorum ki bugün erken kapatayım. Biraz erken kapatayım. Diğer işlerim var. Malzemeci gelecek <laughs> kardeşim. Ne oluyor lan? Bir dakika. Malzemeciyle görüşmem lazım. Deyip, aha müşteri geliyor dur. Bunlar üçü de içeri girecek. İkisi girdi. Dur dur şunları satmam lazım. Dur müşteri veli nimet sat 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 sat. Ne var? AirPod sat. Bu ne istiyor? Bu da AirPod istiyor büyük ihtimalle. AirPod sat. 32 dolar. Ben de az daha dükkanı kapatıyorum ben. Dur biraz daha dursun ya açık. Biraz daha açık dursun ya. Para kazanıyoruz. Para para. Ha bak. Kapatsaydım bu da gitmişti. Sat. 9 dolar. Güzel. Lan oğlum. Akşam oldu, işler açıldı. Satın al. Çeyiz satın almak istiyorum. Sat. Hadi bakalım. Sen de gir de bir şey al madem. <laughs> Ay, eyvallah, eyvallah kral eyvallah. Ne istiyorsun? Charger. Sat. Yani herhalde aksesuar dolabını şimdi sıfırlayacağım galiba. Sen niye içeri girmedin lan? Şunun uçan tekme atası var. Niye içeri girip alışveriş yapmadın lan? Biz boşuna mı buradayız lan? Beyler.
Sen de içeri gir abla. Abla be. Kral. Bu az önce telefon satın almıştı. Buna özel muamele yapın. Kardeşim yani şimdi bak 160'tan kapıyı açtım. Ben maddi imkanın yoksa kardeşim ben ne yapabilirim sana? Ben o malları oraya parayla getirdim. Bedavaya getirmedim ki. Bana hediye edilmedi ki ben de sana hediye edeyim. Çık dışarı. Sen ne istiyorsun? Reis 170'ten açıyorum kapıyı hadi. Reis yani 169 168 167 dolar. Ya beni burada yemin ediyorum boşuna uğraştırdın ya. Ya var ya. Ya müşteri de git. Aksesuar alacak müşteriyi kaçırdım o salakla pazarlık yapacağım diye ya. Oğlum ikinci teklifte 3. 3 kere teklif sunarım. Üçünü de kabul etmezse ağzının ortasına şapala koyarım. Dükkandan dışarıya fırlatır atar bu pisliği. Bundan sonra böyle. Alışveriş yapacak müşteriyi de kaçırdı şerefsiz ya. Biraz yoruldum, dinlenmem lazım. Eve gideceğim, dinleneceğim. Videoyu burada sonlandırıyorum. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın kardeşim. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Eyvallah kardeşim.